28. Slide. Siyah zeminde beyaz harflerle ünlü ve şanslı engelliler. Sorunları aşan başarılı Türkiye'li engelliler yazıyor. 29. Slide. Hafız Burhan Ses Yılmaz. Sarı sepyalı bir formda yan profilde bir duruşla çekilmiş fotoğrafında Ses Yılmaz 40'lı yaşlarında, badem bıyıklı, kısa kesim saçlı, takım elbisesi kravatıyla pozunu vermiş. Geniş yuvarlak yüzü gıdıklı ve bedeni kilolu. En meşhur hafızlarımızdan olan ve soyadıyla değil Hafız Burhan adıyla tanınan Burhan Ses Yılmaz 1897 yılında İstanbul'un Aksaray semtinde doğdu. Çocukluğunda sesi öyle çok beğenilmişti ki daha hıfzını bile tamamlamadan cami cami gezdirilir, mukabelelerde okutulur ve müezzinlik yaptırılırdı. Bu yüzden Kur'an'a doğru dürüst çalışamadı ve musiki öğrenimi görmedi. Yarım kalan hıfzını ancak ileriki yaşlarında tamamlayabildi. 1920 yılında İstanbul Radyosu'nda gazel okudu. Fakat sesinin şiddetinden mikrofonlar çalışamaz hale gelirdi. Stüdyonun en uzak köşesindeki mikrofona sırtını dönerek okumak zorunda kalır, her radyo seansı mesele olurdu. İstanbul camilerinde okuduğu ezanlar çok uzak mesafelerden bile duyulur, icra ettiği mevlitler, gazeller ve fasıllar büyük heyecan yaratırdı. 32. Slide. Aşık Veysel Şatıroğlu. Şatıroğlu'na ait siyah beyaz fotoğraf Konya'da Mevlana Türbesi önünde diz çökerek dizine dayadığı sazını çalıyor.
Uzun ince bir yoldayım,
Başında şapkası, üstünde ceketi var 40'lı yaşlarında. Yumuk gözleri, sarkık yanakları yüzünde derin çizgiler oluşturmuş.
gidiyorum gündüz gece.
25 Ekim 1894 yılında Sivas Sivrialan köyünde dünyaya gelmiş ve 6 yaşından sonra çiçek hastalığından görme engelli olmuştur.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum geceyi gündüz, geceyi gündüz, gece gündüz, gece.
Babasının oyalansın diye aldığı sazıyla avunurken ürettiği şiir ve eserleriyle ülkemizin en ünlü halk ozanlarından biri olmuştur. Cumhuriyet tarihimizin en ünlü halk ozanlarından birisi olan Şatıroğlu, dünya, toprak, doğa ve sevgi üzerine şiirler yazıp besteler yapmıştır. 34. Slide. Kani Karaca. Siyah beyaz fotoğrafta Karaca bir ortamda konuşur gibi ellerini uzatarak başını yana çevirmiş. 50'li yaşlarında koyu renk gözlük kullanıyor. Hafif kilolu, yuvarlak yüzlü, geniş bir alına, kemerli bir burna sahip. Üzerinde yelekli, kravatlı bir takım elbise var. 1930 doğumlu Kani Karaca asrımızın en büyük Kur'an bülbülü olarak tanınmıştır. Mevlütan olarak tanınır. Aynı zamanda Kur'an'ı İstanbul tavrıyla Arapça okuyarak ün yapmıştır. Aynı zamanda hafızdır. Tüm İslam ülkelerinde ün salmış ve Türk televizyonlarında önemli günlerde okuduğu Kur'an ve Mevlüt ziyafetleriyle tanınmıştır. 2004 yılından aramızdan ayrılmıştır. 36. Slide. Edip Akbayram. Renkli fotoğrafta Akbayram oturduğu yeşillikler içindeki konumda başını yana çevirmiş, objektifte gülümsüyor. 60'larının ortasında kır dalgalı saçları ortadan ayrılıp geriye taralı. Kalın kaşlı, gülerken göz çevresi çizgiler oluştururken beyaz dişleri dikkat çekiyor. 29-12-1950'de Gaziantep'te doğdu. Henüz 9 aylıkken çocuk felcine yakalandı ve ayağı sakat kaldı. Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı şarkılarıyla satış rekorları kıran ve altın plak kazanan sanatçının çeşitli kuruluşlar tarafından verilen 250 kadar ödülü mevcuttur.
38. Slide Metin Şentürk. Renkli fotoğrafta Şentürk ev ortamında piyano başında parmakları çalıyor gibi tuşların üzerinde dururken karşıya bakar konumdaki yüzü gülümser bir duruşta. Kumral ellerinde birkaç günlük sakallı, kırlaşmış kısa saçlarının daha uzun olan önleri yana doğru taralı. 16 Mayıs 1966 doğumlu olan Metin Şentürk, soyadı gibi çok şen ve neşeli bir ses sanatçısıdır. Görme engeliyle adeta alay eden ve her şeyi tiye alan Şentürk, girdiği her ortama neşe katan, hayat dolu bir insandır. Unutma Beni dizisinde de gerçek hayattaki gibi bir görme engelliyi canlandırır. Başarılı bir profesyonel ses sanatçısı olarak yaşamına devam etmektedir. 40. Slide Cemil Meriç. Siyah beyaz fotoğrafta Meriç, önünde açık tuttuğu ciddi büyükçe bir kitaba doğru eğilmiş okumaya çalışır gibi duruyor. Meriç geniş alınlı ama gür siyah saçlı, gözlüklü, hafif kilolu, takım elbisesi ve kravatıyla çekilmiş fotoğrafta 40'larının sonunda görünüyor. 1916 yılında Hatay'da doğmuştur. Daha önce var olan miyop hastalığı nedeniyle 38 yaşında çok okumaktan gözü tamamen görmez olur. Kendisine has Türkçesiyle yazdığı yazıları ülkemizin en önemli dergi ve gazetelerinde yayınlanmış ve büyük ilgi çekmiştir. Türk felsefe düşüncesinin en önemli temsilcilerindendir. 42. Slide Gültekin Yazgan. Siyah beyaz 20'lerinin ortasında çekilmiş fotoğrafta Yazgan masada gazete nüshaları arasında daktilosunda yazı yazıyor. Gür siyah saçları yandan ayrılmış. Gözünde siyah gözlükleri var. Zayıf ince bir bedene sahip. 10 yaşında görme engelli olan Gültekin Yazgan hukuk okuyarak avukat olmuştur. Onunla birlikte görme engelli okullarında öğretmenlik de yapmıştır. Türkiye Görme Engelliler Kütüphanesi'ni kurarak görme engellilerin eğitimine kendisini adamıştır. Görme engelli olmasını sorun yapan çevrelere karşı büyük mücadeleler vermiştir. Hayatını anlattığı Kör Kuş kitabını Doğan Cüceloğlu görerek onu ve eşini programına davet etmiş ve kendisi de Onlar Benim Kahramanım kitabını kaleme almıştır. 44. Slide Mithat Enç. Siyah beyaz vesikalık fotoğrafta Enç 45'li yaşlarında, kare kemikli bir yüz formu var. Gür koyu saçları geriye taranmış, çukur gözleri iki farklı noktaya bakar gibi dururken kemerli bir burnu ve sol yanağında gamzesi var. Gaziantep'te doğan Enç, hukuk fakültesi okurken görme engelli olur ve okulunu bırakarak özel eğitime yönelir. Kolombiya ve Harvard'da okur. Sonrasında Ankara, Gazi ve Bilkent Üniversiteleri eğitim fakültelerini kurarak buralarda kurucu dekanlık yapar. Hayatını engelli eğitimine adar ve onu görmek istemeyenlere en büyük mücadeleyi vererek doçentliğe kadar yükselir. Gaziantep yöresiyle alakalı eserler üretir. En önemli eseri Bitmeyen Gece adlı otobiyografisidir ve halen kendisi eğitim fakültelerinde özel eğitim derslerinde topluma başarılı bir insan olarak örnek gösterilmektedir. 46. Slide Şafak Pavey. Renkli fotoğrafta Pavey, tarihi kitapların dizili olduğu bir kitaplık önünde yerlere yerleştirilmiş tablolar ve fotoğraflarla dekorlanmış bir ortamda bir büro sandalyesinde oturuyor. Yan pozisyonda bir duruşta dik oturmuş, sağ eli sol elinin üstünde, sağ bacağı sol protez bacağının üstünde karşıya gülümsüyor. Üzerinde mürdüm rengi bir gömlek, siyah bir pantolon var. Açık kumral uzun saçları düz, omuzlarından uzanıyor. Yüzü elmacık kemikli, zayıf, gözleri renkli.
Yurt dışında geçirdiği tren kazası ile bir kolunu ve ayağını kaybetmiş ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nda üst düzey yöneticilik yapmıştır. Eski CHP milletvekili olan Pavey, engelli haklarının geliştirilmesi için mücadeleye devam etmektedir. Neşeli ve hayat dolu olan Pavey, hayat mücadelesiyle pek çok engelliye yaşam sevinci vermektedir. 48. Slide Şafak Pavey başlığı altında televizyonyaşadıkça.com'dan alınmış Türkiye Büyük Millet Meclisi canlı yayında çekilmiş bir video var. Videoda Meclis Başkanı Deniz Baykal'ın olduğu törende kürsüye yürüyerek gelen Pavey yeminini okuyor.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
49. Slide Lokman Ayva. Renkli fotoğrafta Ayva oturduğu toplantı masasında mikrofona konuşuyor pozisyonunda. Yanlardan kırlaşmış saçları, yuvarlak geniş yüzüyle torbalı iri gözleri var. Kahverengi takımına puantiyeli gri bir kravat kullanmış. Lokman Ayva Türk siyasetçisidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmiş ilk görme engelli milletvekilidir. Türkiye'yi Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde temsil eden milletvekillerinden birisidir ve Avrupa Konseyi'nin de ilk görme engelli üyesi olmuştur. Boğaziçi Üniversitesi mezunu olan Lokman Ayva, işportacılık ve öğretmenlik yapmıştır. 1966 doğumlu olan Ayva milletvekilliği zamanında engelli hakları konusunda büyük bir çaba harcamıştır. Beyaz Ay Derneği'ni kurmuş ve Eğitim Her Engeli Aşar kampanyası ile engellilerini eğitmiştir. 51. Slide. Lokman Ayva başlığı altında TRT 3 televizyonundan alınmış Türkiye Büyük Millet Meclisi canlı yayınında çekilmiş bir fotoğraf var ekranda. 23. Yasama dönemi milletvekili and içme töreni yazıyor. Videoda meclise kürsüye gelen Ayva suyunu içerek konuşmasına başlıyor.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
52. Slide. Eşref Armağan, sergi alanındaki paravanlarla çevrili bir mekanda çekilmiş renkli fotoğrafında Armağan, kendine ait bir resim çiziminin önünde elinde beyaz bastonuyla ayakta objektife gülümsüyor. Üzerinde siyah bir takım, kırmızı bir kravat, siyah gözlükler ve geniş kenarları yukarıya yuvarlanmış kovboy modelinde siyah bir şapka var. Orta boylarda, tıknaz, hafif kilolu, 60'larının ortasında. Yanında durduğu metal bir şövalye üstündeki kendi eserinde kırmızı spor bir araba yeşillik bir yolun üstünde resmedilmiş. 1953 doğumlu olan Eşref Armağan, görme engelli olmasına rağmen birbirinden güzel resimler ile ressamlıkta ün yapmış ve bilim ve tıp dünyasının ilgisiyle ilgi çekmiştir. Harvard Üniversitesi hocaları MR cihazında kendisini incelemiş ve gören insan görerek, görmeyen de dokunarak ve işiterek resimler yapar sonucuna varmışlar.